Gençler, şimdi size Vahdettin'in vatanseverliğinin kanıtı olarak ileri sürülen olaylardan bahsedeceğim. Vahdettincilerin birçok iddiasına değineceğim ve doğrularını aktaracağım. Yani Vahdettin bir vatansever miydi yoksa değil miydi, buna tamamen siz karar verin. Vahdettincilerin gösterdikleri örnekler genel olarak Ali Fuat Türkgeldi'nin anılarına dayanmaktadır. Hepsini eksiksiz olarak aktarıyorum. Ali Fuat Türkgeldi diyor ki, Fransızların bazı sultan ve şehzade evlerinin boşaltılıp kendilerine verilmesini istemeleri üzerine Ali Fuat Türkgeldi ağlar. Vahdettin ertesi günü der ki, bence Ali Osman'ın mülküne girdikten sonra sınırda bir kulübeye girmekle benim sarayıma girmek arasında bir fark yoktur. Ali Fuat Türkgeldi'nin Bosna ve Hersek Müslümanlarının yardım istekleri, Urla'da Rumların yaptıkları kıyım, Burdur'a yerleştirilen ve evleri Ermenilere geri verilince aç ve sokakta kalan Vanların yakınmaları hakkındaki yazıları okuması üzerine zat-ı şahane gözlerinden yaş gelerek dün siz ağlıyordunuz, bugün de ben ağlıyorum, ne yapayım? Buna beşeriyet kuvveti, hatta nebilik kuvveti bile kafi gelmez. Ancak Tanrı kuvvetine muhtaç dedi. 26 Mayıs 1919'da 1. Saltanat Şurası'nı açtıktan sonra Abdülmecit Efendi koltuğuna girerek orta kattaki özel dairelerine dönmek üzere melul ve mahzun bir halde servis merdivenlerinden inerken sultanın iki gözünden yaş akıp karılar gibi ağlıyorum diyordu. Yıldız Sarayı'ndaki özel dairesinde çıkan yangın üzerine ağlayan bekçiye Vahdettin, benim milletimin ocağı yanıyor, ben onu düşünüyorum. Kendi evim yanmış, ne ehemmiyeti var dedi. Ali Fuat Bey'in anlattığı olaylar bu kadar. Tanığın dürüstlüğünden kimsenin kuşkusu bulunmuyor. Ama bu örnekler Vahdettin'in vatanseverliğini kanıtlar mı? Kanıtlamaya yeter mi? Sultan Vahdettin'in yenilgiye, halkın çaresizliğine, İzmir'in işgaline, Sevres Antlaşması'na hiç üzülmediğini iddia eden yok. Duygusuz bir insan bile bu olaylara kayıtsız kalamaz. Ama üzülmek başka, doğru düşünüp gereğini yapmak, bunun için zahmeti ve tehlikeyi göze almak başka şeydir. Zaten Vahdettin bu olaylara üzülmediği için değil, teslimiyetçiliği seçtiği ve yanlış bir yol tutarak tahtını ve hanedan hukukunu korumak için milli mücadeleyi engellemeye ve söndürmeye çalıştığı için suçlanıyor. Bu ağlayıp sızlamalarının dışında vatan ve milletseverliğini belirtecek bir açıklaması, basına yansımış ya da kayda geçmiş hiçbir jesti yok. Vahdettin sarayından çıkıp da bir hastaneyi, yurdu, okulu, askeri birliği ziyaret etmiş, bir tek gaziyle, hastayla, yetimle, Rumeli ya da Ege göçmeniyle ilgilenmiş midir? Hayır. İç moral ve umut verici bir açıklama yapmış mıdır? Hayır. Onca çocuğunu şehit vermiş olan milletine bir kez olsun teselli edici, gönül alıcı, umut verici bir cümle söylemiş midir? Hayır. Anadolu'nun kazandığı herhangi bir başarıyı kutlamış mıdır? Hayır. Söz gelişi Kars'ı geri alan Doğu cephesi birliklerine olsun bir selam yollamış mıdır? Hayır. Ege'de ve Marmara'nın doğusunda Yunanlılar her gün cinayet işlerken, ırza geçerken, ezan okuyanlara ateş edip eğlenirken bu davranışları hiç protesto etmiş midir? Hayır.
Mesela Antepliler, Maraşlılar, Urfalılar, Adanalılar, Mersinliler Fransız ve Ermenilere karşı namus kavgası verirlerken desteklemek bir yana hiç olmazsa bu olaylarla ilgilendiğini gösterir bir tek açıklaması olmuş mudur? Hayır. İngilizler yakaladıkları Kuvayi Milliyecileri asarken sesini çıkarmış mıdır? Hayır. Yunan ordusunu halifenin ordusu olarak gösteren propagandayı yalanlamış mıdır? Hayır. Bazı Vahdettinciler ile hanedana saygı duyanlar bu ağlayıp sızlanma sahnelerinin yetersizliğini iyice kavramış olmalılar ki vatanseverliğini doğrular umuduyla 3 iddia daha ileri sürüyorlar. İddialara değinmeden önce size bir şey aktarmak istiyorum. Damat Ferit hükümetleri cephelerden ve esaretten dönen askerlere sanki bu devletin emriyle ve bu devlet için dövüşmemişler gibi hiç ilgilenmez, memleketlerine göndermeyi bile üstlenmezler. Esaretten dönen yakın cephelerden gelen parasız, yorgun, sakat ve hasta askerler cami avlularına sığınır, dilenmek zorunda kalırlar. Bazı azgın Rumlar ve Ermeniler kolsuz, bacaksız gazi askerleri döveceklerdir. İstanbul yönetiminin kılı kıpırdamaz. Gelelim iddialara. Kadir Mısıroğlu diyor ki, daha tahta çıktığı gün Eba Eyyubül Ensari Hazretlerinin türbesinde yapılan geleneksel kılıç kuşanma töreninde o törenin vekar ve gereğini unutarak hüngür hüngür ağlıyordu. Vatan sınırlarından gelen yenilgi haberlerinin derin ıstırabı ile kıvranarak bugünler için mi kılıç kuşanıyoruz diyordu. Devrin başı göklerde din adamı Şeyh Sunusi Hazretleri tarafından yapılan bir dua ile kendisine Hazreti Ömer'in kılıcı takılırken o ağlamaktan töreni izleyemez hale gelmiş ve Yaver Ömer Paşa'nın bu tavrın padişahlık vekar ve mehabetine yakışmayacağı hususundaki niyazını kulağına fısıldamasıyla kendine gelebilmişti. Sarıklı Mücahitler sayfa 45. Gençler, bu iddia bütünüyle uydurmadır. Vahdettin'in kılıç kuşanma törenini anlatan sadece 4 kaynak var. Vahdettin'in başkatibi Ali Fuat Türkgeldi, başma beyincisi Lütfi Simavi ve damadı Hakkı Oktay gibi 3 görgü tanığının anıları ve töreni gazeteci olarak izleyen Eşref Ünaydın'ın İki Saltanat Arasında adlı kitapçığı. 4 kitapta da kılıç kuşanma töreninde Vahdettin'in ağladığına ilişkin tek kelime bulunmuyor. Mısıroğlu da iddiasını bir kaynağa dayandıramıyor çünkü bunlardan başka kaynak yok. Bu sahnenin uydurma olduğu ayrıntılarından da belli. Padişahlar tahta çıktıkları gün kılıç kuşanmazlar. Kılıç kuşanma töreni daha sonra yapılır. Nitekim Vahdettin de 4 Temmuz 1918'de tahta çıkmış ve kılıç kuşanma töreni 30 Ağustos 1918 günü yapılmıştır. Kısacası Vahdettin'in tahta çıktığı gün kılıç kuşandığı ifadesinin gerçekle de Osmanlı töresiyle de bir ilgisi bulunmamaktadır. O tarihte padişahı daha üngür üngür ağlatacak bir durum da yok. Suriye ve Irak cephelerinde durgunluk sürüyor. Doğuda ise Osmanlı birlikleri dolu dizgin Kafkasya ve İran içine ilerliyorlar. Batıda da henüz yakın bir tehlike görünmüyor. Vahdettin'in ilk Hatt Hümayun'u da ordu ve donanmaya beyannamesi de bu yüzden oldukça iyimserdir.
Yenilgi ve tehlike haberleri Eylül ortasından sonra yağmaya başlayacaktır. Mısıroğlu Yaver Ömer Paşa diyor. Doğrusu Ömer Yaver Paşa'dır. Hazret galiba bu sıralama yanlışı yüzünden adı Ömer Yaver olan paşayı padişahın yaveri sanıyor. Yaver olmadığı gibi kılıç kuşanma töreni sırasında ne sarayda görevlidir ne de hükümette. İzmir'de oturmakta olan emekli bir paşadır. İlk defa Ocak 1919'da, yani kılıç kuşanma töreninden 4 ay sonra Tevfik Paşa'nın 2. hükümetinde Harbiye Nazırlığı'na atandığı için yollanan özel bir deniz aracıyla İstanbul'a getirtilecektir. Vahdettin'in başma benciliğine ise 31 Mart 1919'da atanır. Hanedan ileri gelenleriyle başkatip başma beyinci, başyaver ile öteki saray mensupları ve devlet ileri gelenlerinin bulunduğu kuralı bir törende resmi görevi olmayan emekli bir paşanın padişahın yanına sokulup da kulağına bu tavrın padişahlık vekar ve mehabetine yakışmayacağı hususundaki niyazını fısıldaması ise hiç mümkün değildir. Böyle bir masal yazarın Osmanlı saray teşrifatını da Kılıç Alayı törenini de hiç bilmediğini gösteriyor. Bu uydurmaları okuyup da inananlara ne yazık. Kadir Mısıroğlu'nun ve kopyacısı Ceylan'ın yazıları Vahdettin ve dönemiyle ilgili bir araştırma yapmadıklarını, olaylar sırasını bile bilmediklerini belli ediyor. Yüceltmeye çalıştıkları Vahdettin konusunda dahi bu kadar gevşek, üstünkörü, gelişigüzel davranan bu kimselerin Kurtuluş Savaşı hakkında ciddi bir araştırma yapmış olmaları düşünülebilir mi? Yapmadıkları için de rahat rahat uyduruyor, kaydırıyor, saptırıyor, gerçekleri alt üst ediyorlar. Ali Nuri ve Hakkı Oktay kardeşler de bu konuda bazı iddialar ileri sürüyorlar. İkisi de Tevfik Paşa'nın oğlu ve Vahdettin'in yaveri. Hakkı Oktay ayrıca Saray Kurmay Başkanı ve Vahdettin'in damadı. Necip Fazıl Kısakürek'in yazdığına göre zaman zaman padişaha harita üzerinde askeri bilgi verdiğini anlatan Ali Nuri Bey, Vahdettin her zafer haberine alışında şükür secdesine varmakta ve saadetinden uçmaktadır demiş. Bu bilgiye inanmak çok zor çünkü Başyaver Naci Bey 15 Nisan 1920'de Damat Ferit'in baskısı sonucu görevden uzaklaştırılmış ve yerine Avni Paşa atanmıştır. Sonuna kadar Vahdettin'e bağlı kalan Avni Paşa bile Necip Fazıl Kısakürek'e Vahdettin'in her zafer alındığında şükür secdesine kapandığından söz etmiyor. Hakkı Oktay da sadece sevindiğini kaydetmekle yetiniyor ki bu ifadenin de doğru olmadığını göreceğiz. Saray Kurmay Başkanı Hakkı Oktay, saraydaki küçük kurmay teşkilatını ve Vahdettin'e askeri durum hakkında nasıl bilgi verdiğini anlatırken kardeşi Ali Nuri'den hiç bahsetmiyor. Yalnız yardımcısı Yüzbaşı Neşet'in adını veriyor. Haklı, çünkü Ali Nuri'nin asıl görevi Harp Akademisi'nde öğretmenliktir. Nitekim Ali Nuri'nin oğlu Şefik Oktay şöyle yazıyor. Babam Ali Nuri Bey bir taraftan Harp Akademisi'ndeki görevine devam ediyor, diğer taraftan Sultan Vahdettin'in yaveri bulunuyor. Ayrıca da akşamları Alman firmaları ile mektuplaşıyor. Serbest iş hayatına atılmak için ilk denemelerini yapıyordu. Yani pek gezegen biri olup ara sıra sarayda bulunmaktadır. Hakkı Oktay 28 Ocak 1922'de milliyetçilere katılmak üzere kayınpederi Vahdettin'den ve eşinden gizli olarak Anadolu'ya geçip orduya katılacaktır. Bu hale göre Ali Nuri'nin ancak bu tarihten sonra Vahdettin'e zaman zaman askeri bilgi verdiği düşünülebilir. Ama hakkının ayrıldığı tarihten sonra da tek savaş ve zafer var. Büyük taarruz. Oysa Vahdettin bu zafer dolayısıyla şükür secdesine kapanmak bir yana hükümetin ricasına rağmen milli orduyu kutlamamış, hükümetin kutlamasını da uygun görmemiştir. Tersine bu zaferden dolayı büyük endişeye kapıldığını göreceğiz. Zaten Vahdettin bile milli mücadeleye ancak 1921 yılının sonuna doğru taraftar olduğunu ileri sürmektedir. Yani milli mücadele düze çıktıktan sonra. Ama bu ifadenin gerçeklerle uyuşmadığını da belgeleriyle göreceğiz. Kısacası Ali Nuri'ninki gerçeklere denk düşmeyen bir yaşlı anısı. İleride bir anısını daha okuyacağız. Anılarını anlattığı sıradaki zihinsel durumunu daha iyi anlayacağız. Oktay da anılarında eski kayınpederine vefalı davranarak bütün kusuru damat Ferit'in üzerine yıkıp Vahdettin'i korumaya çalışmaktadır. Diyor ki Sultan Vahdettin öyle sanıldığı gibi milli mücadelemizin düşman orduları tarafından yok edilmesini katiyen arzulamaz. Bilakis zaferi dört gözle beklerdi. Oktay, Tarih ve Toplum Dergisi'nin yazarı Arı İnan'la Şubat 1975'te yaptığı ve banda alınmış bir konuşmasında ise şu anısını anlatıyor. Babam Londra konferansından İstanbul'a döndükten sonra Padişah Vahdettin, "Paşa ne yaptınız? Siz sözü Anadolu heyetine bıraktınız" dedi. Babam da burada Anadolu İstanbul diye ayıracak bir şey yok. Biz hepimiz aynı memleketin çocuklarıyız. Eskiden padişahlar başa geçer ve düşmana karşı harp ederdi. Zat-ı şanenize de bunu tavsiye ederim demiş. Onun üzerine Sultan Vahdettin ne dese beğenirsiniz. Ya Veliaht Abdülmecit yerime geçerse? Yani Vahdettin tahtı düşündü, memleketi düşünmedi. Arı İnan soruyor ama öte yandan da Anadolu'daki memleketi kurtarma mücadelesini tasvip ediyordu diyordunuz. 96 yaşındaki Oktay şöyle bir cevapla işin içinden çıkmaya çalışıyor. Evet, acayip karakterli bir adamdı. Hakkı Bey'in ne Vahdettin lehindeki sözleri gerçeği yansıtıyor ne aleyhindeki sözleri. Vahdettin milli mücadeleyi coşkuyla izliyor olsa hiç olmazsa hareketsiz kalır, karşı tavır almazdı. Tevfik Paşa gibi kapı kulu biri de padişaha öyle cevap veremez. Vahdettin gibi cin fikirli biri ise ya Abdülmecit benim yerime geçerse gibi pek ilkel ve çocukça bir mazeret ileri sürmez. Tevfik Paşa'nın Londra konferansında sözü Anadolu heyetine bıraktığı da doğru değildir. Şimdi sıra Vahdettin'in vatanseverliği hakkındaki üçüncü ve en önemli iddiada. Milli mücadeleyi Vahdettin planlamış ve Mustafa Kemal'i yetkiyle parayla donatarak Anadolu'ya yollamış. Bu bütün Vahdettincilerin ortak iddiası, daha doğrusu rüyası. Hanedana saygı duyanların son padişah Vahdettin'i hain sıfatından temizleme çabalarını anlıyorum. Eğer Vahdettin Mustafa Kemal İngiliz oyununun kurbanı olmuş ve hizmetleri örtbas edilmişse bu çabalara bütün yüreğimle katılırım. Başlangıçta da söylemiştim. Amacım gerçeği savunmak. Ama söylentiye Dedikoduya, uydurmaya, anılara, varsayıma ve sahte belgelere dayanılarak olsa olsa yöntemiyle, tahminle, ilhamla, ön yargıyla, teville, maksada, isteğe ve keyfe göre yazılan şeye tarih değil, masal bile denemez. Çünkü masal dahi kendi mantığı içinde tutarlı olmak zorundadır. Masal olduğu da başındaki tekerleme bölümüyle dürüstçe belli edilir. Bu anlattıklarımı Turgut Özakman'ın Vahdettin Mustafa Kemal ve Milli Mücadele Yalanlar Yanlışlar Yutturmacalar adlı kitabından aldım ve bu videoyu izleyen herkesin bu kitabı büyük bir özenle okumasını tavsiye ederim.